Evet arkadaşlar, bugün tekrardan beraberiz. Valorant'ta oynayacağız oyun. İlk elden bela gelsin mi arkadaşlar? Bence gelsin. Başlıyoruz. Devam et, devam et. Devam et. Devam etsen oğlum.
Gölgeler durmaz.
Ne bu? Aha.
Bir düşman kaldı.
Oluyor be. Oluyor gibi sanki. Arkadaşlar daha çok Valorant videosunu <laughs> Arkadaşlar daha çok Valorant videosu gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Dolduruyorum.
Ya of ya. Adamın dibinde doğduk ya. Silah alamıyoruz ya.
Bu bana lazım.
Allah cezanızı vermesin. Biriniz verin şu silahı ya. Arkadaşlar benim bir düşüncem var. Ben direkt mesela
Ezin onları.
daldığım için hemen ilk başta ölüyorum ve bu hiç iyi olmuyor. O yüzden biraz da bunların saldırmasını bekleyeceğim. Böyle yani.
Spike A'da düştü.
Spike bende.
Bak hem silahım da oldu. Mis.
Yenildi.
Ultim hazır değil.
Şurası.
Bir düşman kaldı.
Aha, o nasıl oldu la?
Spike
Abi ben anlamadım.
Şimdi arkadaşlar Vandal'la size neler yapacağımı göstereceğim. Şov yapacağım adeta. Hani böyle bir şov olamaz. Hadi buradan gidelim bu sefer de. B'ye gidelim. Şunu şöyle hemen. Bunu severim. Bu direkt ışınlanıyorsun diğer taraflara falan.
Görüldüler.
Sanki oradan vuracağız.
Dolduruyorum. Ne görecekler ki?
Niye gittim ki oraya ben? Şimdi 3-1 yeniyoruz. Güzel. Bu bir başarı yani. Bak bunlar hepsi oradan gidiyor. Ben tek başıma gideceğim. Niye biliyor musun arkadaşlar? Çünkü beni deli sikmiş. Bak X'e basıp ultimi kullanıp, tamam mı? A'daki o terasa kuleye çıkmam lazım. Şöyle çıkarsam.
Bakalım nasıl kaçacaklar.
Ya. <laughs> Yeni bir taktik geliyor. İzleyin şimdi.
Ah, kızdım ama.
Bak bak bak.
Geri alacağım.
Evet alacağız. Of. Aynı taktiği tekrar yapacağım ama bu sefer işe yarayacağını düşünüyorum. Çünkü ben daha demin hata yaptım. Dandik silahla taramaya başladım. Taradığım zaman da vuramadım. Vuramadığım için de öldüm. Öldüğüm için de sinirlendim.
Ultim hazır değil.
Ya şerefsiz kahpe ışınlanıyor. Işınlanan adam şerefsizdir abi.
Gölge çıkıyor.
Spike aldı. Spike düştü.
Işınlanan adam şerefsizdir abi. Oh.
Dikkat dikkat. Görüş kısıtlanıyor.
Taşıyıcımız öldü.
Spike B'de düştü. Ayakta
Ya of ya. Nasıl ölmezsin ya? Nasıl ölmezsin ya?
Alarm botu kuruluyor.
Ultim hazır.
Bakın nasıl kaçacaklar.
Ne görecekler ki?
Ultim hazır değil.
Ne görecekler ki? Av başladı. Spike B'de düştü.
Ya am evet.
Hiçbir şey kalmasın. Harcayın. Yük kalmadı.
Harcayacak para mı var?
Gölge çıkıyor.
Kızdım ama.
Oy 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 kara dünya oy.
Dolduruyorum.
Ya ben ne yapıyorum ya? Bok gibi işler yapıyorum ya. Silah alamıyoruz ki. <laughs> Oh.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya oh. Adamlar var ya çevirecek ha maçı. Adamlar maçı çevirecek ha.
İleriyi tarıyorum. Dolduruyorum.
Ya of ya şerefsiz. Ya of ya, bir daha bunu kullanmayacağım ya.
Bir düşman kaldı.
Ya oynayamıyorum bunu ya. Arkadaşlar şimdi bak bu el tamam mı? Bu el yine öleceğiz herhalde. Hadi gel buraya.
Canavar geliyor.
Ya yine aynısını yaptı. Ya of ya of. Bir daha bunu kullanmayacağım ya. Arkadaşlar daha demin gözüme bir şey takıldı. Onu deneyeceğim. Şöyle bir şey yapamaz mıyız? Evet tamam. Bu da buraya. Şöyle ya, bu kadar ya, bu kadar basit ya. İzle ve gör şimdi. İzle ve gör.
Son sayı. Bitirelim şu işi.
Adamlar bir de çeviriyormuş maçı var ya, ne gülerim ha. Lan yeter lan artık.
Bir düşman kaldı.
Yeter lan. Gerçi maçı kazandık ya. Aha. Evet. İşte bu kadar arkadaşlar.
Savunucular kazandı.
Son vuruşu ben yaptım. S. S, çerez falan. Ha, bu ne lan? Arkadaşlar daha çok Valorant videolarının devamını gelmesini istiyorsanız, daha çok Valorant videolarının devamını gelmesini istiyoruz diye yoruma yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz eğer yorumlara videoyu beğendik de yazabilirsiniz. Ya da direkt videoyu da beğenebilirsiniz. İyi güzel. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.